Doğanın Defteri. Zamanın birinde sevimli küçük bir kız çocuğu yaşarmış. Bu sevimli kızın ismi Doğa'ymış. Doğa herkes tarafından çok sevilirmiş. Çok eğlenceli ve neşeli bir çocukmuş. Fakat akşam olunca içine bir hüzün çökermiş. Çünkü geçen sene annesini kaybetmiş. Annesinin yokluğu onu derin düşüncelere daldırırmış. Doğa bu duruma hiç mi hiç alışamamış. Tek avuntusu annesinden geriye kalan fotoğrafları ve kitapları olmuş. Uzun uzun fotoğraflara bakarken dalıp gidiyormuş. Aklında kalan eski güzel günleri özlüyormuş. Bir gün yine babası ile fotoğraflara bakarken aralarında konuşuyorlarmış. Babacığım, keşke fotoğraflardan annemin kokusunu alabilseydik. Kokusunu, saçlarını ve gülümsemesini öyle çok özledim ki. Sen de benim gibi özlüyorsun babacığım, değil mi? Elbette güzel kızım. Anneni çok özlüyorum. Beraber geçen her günü, her anı özlüyorum. Ama zaten ben çok şanslıyım. Senin gibi akıllı ve güzel bir kızım var. Günler, haftalar, aylar böyle geçip gidiyormuş. Doğa yine bir gün odasında otururken annesinden ona kalan kitaplara bakıyormuş. Annesinin okuduğu kitapları o da merakla okuyormuş. Sanki her bir satırda annesini buluyormuş. Doğa kendini kitaplara öyle adamış ki tüm hayal dünyası ona göre şekilleniyormuş. Bu doğaya bambaşka hissettiriyormuş. Bir gün kitap seçerken kitapların arkasında bir bölme olduğunu fark etmiş. Bölmeyi açtığında orada küçük renkli bir dilek defteri bulmuş. Çok şaşırmış, içini açıp bakmak istediğinde ise kenarından kilitli olduğunu anlamış. Hemen acaba anahtarı nerededir diye aramaya koyulmuş. Bu zamana kadar da hiçbir yerde bir anahtar gördüğünü hatırlamıyormuş. Hem meraklanmış hem de üzülmüş. Ne yapabilirim? Anahtarını nereden bulabilirim? O defteri nasıl açabilirim diye düşünüyormuş. Fakat bir çıkar yol bulamamış. Öylece düşünürken küçük kız uykuya dalmış. Rüyasında annesini görmüş. Annesinin kolları altında çok mutluymuş. İstedikleri her şeyi yapmışlar.
Annesi rüyasında Doğa'ya seni bir hiç bir zaman yalnız bırakmadım ve bırakmayacağım kızım. Ben hep senin yanındayım. Seninle beraberim. Sen de benimle beraber olabilirsin. Hep vakit geçirebiliriz. Seni gördüğüm pamuk şeker ağaçlarına, çikolata ırmaklarına, oyuncaklar bahçesine götürebilirim demiş. Doğa çok mutlu olmuş. Annesi bahçelerindeki köpeğin tasmasının ucundaki kemikte bir anahtar olduğunu ve onu almasını söylemiş. Sonra da Doğa'yı öperek gitmiş. Çok farklı duygularla uyanan Doğa'nın içi içine sığmıyormuş. Mutluluktan ağzı kulaklarına varmış. Şekilde kahvaltıya inmiş. Babası, nedir seni bu kadar mutlu eden diye sormuş. Doğa, anneciğimi rüyamda gördüm. Her şey çok güzeldi. Hep yanımızdaymış. Bizi hiç bırakmamış aslında diyerek sıralamış. Bana beraber her şeyi yapabileceğimizi anlattı. Çok güzel yerler biliyormuş demiş. Babası, evet kızım, annen hep yanımızda ancak bunlar mümkün değil. Sen rüyanın etkisinde kalmışsın ama sadece bir rüya demiş. Doğa babasını ikna etmeye çalışsa da babası hep sözünü kesiyormuş. Doğa belli etmemeye çalışsa da çok üzülmüş. Ve babasına bir daha anlatmamaya karar vermiş. Oradan uzaklaşmış. Bahçeye çıkıp sevgili dostu Şeker'i sevmiş. Şekere doğru bakarken annesinin sözleri aklına gelmiş. Şeker'in boynundaki tasmasının ucundaki kemiğin içine bakmış. Evet, orada bir anahtar varmış. Sevinçle şekeri öperek koşup odasına çıkmış. Yastığının altına koyduğu defteri annesinin anlattığı her şeyi yazıyormuş. İlk sayfaya geri döndüğünde annesiyle gökyüzünde yıldız toplayacakları yazıyormuş. Öylece dalıp deftere dokunurken annesi belirivermiş. Doğa gözlerine inanamamış. Annesi defterin içindeki geçmesini söylemiş. Böylece her şeyin başladığı, başlayacağını anlatmış. Doğa tereddüt etmeden defterin içine kayboluvermiş. Annesinin ellerinde gökyüzüne çıkmış. Her şeyi tahmin ettiğinden daha ilginç ve görkemliymiş. Hem çok şaşırmış hem çok mutlu olmuş. Yıldızların üstünden atlayarak annesiyle seksek oynuyormuş. Sevinçle şarkılar söylüyorlarmış. Hayatının yeniden renklendiğini hissetmiş.
Artık günler hep böyle güzel geçiyormuş. Her yeni güne bir dilek varmış. Pamuk şeker ağaçlarından pamuk şekeri toplamışlar. Çikolata ırmaklarından çikolata içmişler. Oyuncak bahçesinden oyuncak da toplamışlar. Artık doğa hep mutlu ve coşkuluymuş. Hatta dileklerini kendi yazıp kendi gerçekleştiriyormuş. Kuşların kanadında gezmek mi desem, annesi güneş, kendisi dünya mı desem, yoksa gezegenler arasında salıncak kurmak mı desem. Artık her şey çok güzelmiş. Her şey onların istediği kadar mükemmelmiş. Mutluluk hep onlarınmış. Bundan sonra da doğa annesini her özlediğinde, kendini yalnız hissettiğinde dilek defterinin içine giriyor ve annesiyle buluşuyormuş. Dileklerini, hayallerini, isteklerini en mükemmel şekilde gerçekleştiriyormuş. Bu böylece hep güzel devam etmiş. Sonsuz mutluluk artık onların olmuş. Irmak Eylül Erol dört F.